Gençler merhaba. Bir katlama sorusuyla daha karşı karşıyayız. Bakalım neler söylenmiş, neler isteniyor. DE 16 santim, alan BDE bölü alan DEC 8 bölü 3. Şekil 1'de ABC üçgensel bölgesi biçiminde kağıt verilmiştir. Bu kağıt D elemanıdır AC olmak üzere BD boyunca katlandığında şekil 2 elde ediliyor. Buna göre DC eşittir x kaç santimdir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi sarı bir üçgenimiz var. ABC üçgenimiz var. A'yı böyle kulağından tuttuğu gibi aşağı doğru sarkıtmış. Aşağı doğru katlamış. Arka yüzü de yeşilmiş arkadaşlar. Burada tabii en klasik yapacağımız işlerden bir tanesi açıortay tespitidir. Bakın katlama yapılan yer, AB tarafından alınmış, aşağı doğru katlanmış. Şimdi bakın bu yüzeyle şu ABD yüzeyi aynıdır. Öyle değil mi? Yani şekil olarak birbirine çok benzemese bile onların aynı olduğunu fark etmeniz gerekiyor buradan. Mesela şu iki açı eştir. Öyle değil mi? Bu iki açı eştir. Zaten katlama sorularının %90 oranla açıortaydan çözüldüğünü bilmemiz gerekiyor bizim. Beyaz kalemi alalım. Beyaz koyu zeminde daha çok belli olacaktır. Bakın burada da bir açıortay var. Doğru mu? Şimdi alanları yerleştirin arkadaşlar. Bakın 8S şurası. 3S de DEC'ymiş. X'imiz var. Dolayısıyla bakın burada taban parçalarının da alanla direkt ilintili olduğunu biliyoruz. Evet. Açıortay da gördünüz. Sanki böyle bir dış açıortaydan çözülebilir gibi geldi bana. Bir şey daha vermiş sanırım. DE'yi 16 vermiş. Onu da şuraya sıkıştıralım. Evet, dış açıortay teoremimizi hayata geçirelim arkadaşlar. Bakın neydi? Şu parça bölü tamamı, öyle değil mi? Yani x bölü 11k eşittir kısa bölü kısa, değil mi? Yani 16 bölü 8k yazabiliyoruz. Dolayısıyla x buradan, k'lar sadeleşir. 16 ile 8 sadeleşir. 22 olarak karşımıza çıkar değerli arkadaşlar.